Kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü projemiz bu takı seti. Ancak siz aslında sadece bileklik yapımını göreceksiniz. Çünkü kolye ve bileklik için kullanılan yöntem aynı. Bu örgüyle yapılan bir kolye ve bileklikten oluşuyor. Ama gerçekten çok kolay, herkesin yapabileceği bir proje. Akıllıca diyebileceğimiz bir proje. Çünkü gerçekten iki basit adımla bu dalgaları elde edebiliyoruz ve ortaya çok hoş bir görüntü çıkıyor. Bence harika. Ama sizi malzeme listesi ve video eğitimiyle baş başa bırakmadan önce eğer henüz abone olmadıysanız kanalıma abone olmanızı rica ediyorum. Ayrıca yayınlayacağım her yenilikten haberdar olmak için bildirim zilini de açmayı unutmayın. Eğer videoyu beğendiyseniz bana bir beğeni bırakın, yorum yapın ve paylaşın. Bu proje için tabii ki kristallere ihtiyacımız olacak ve ben kristalleri zaten dizdim. Şu şekilde dizdim. Dizeceğiniz ilk kristaller tabii ki en son işlenecek olanlar olacak. Bu yüzden bir renkten 3 tane 6 tane yeşil ekledim. Ben zıt renkli kristaller kullanmak istedim. Ama siz istediğiniz renkleri kullanmaya karar verebilirsiniz. Ve isterseniz hepsini tek bir renkte de çalışabilirsiniz. Konuya dönersek kristalleri dizmeye açık renkten 3 tane ile başladım. 6 tane de zıt renkten. Ve sonra her renkten 6 kristal şeklinde dizmeye devam ettim. Çünkü kristallerin altının katı olması gerekecek. Dizmeye devam ettim ve en sonunda baştakiyle aynı renkten son 3 kristal ekledim. Daha sonra tabii ki ipliğe de ihtiyacımız olacak. Ben Giallo Dorato numara 12 ipliği seçtim. Biraz kalın çünkü tabii ki altılık kristaller ağırdır ve desteklenmeleri gerekir. İkisi de üretilmiş ürünler. Sanırım hem kristaller hem de iplik. Ardından kristalleri geçirmek için bir boncuk iğnesine ihtiyacımız olacak. Her şeyi 2,5 numara bir tığ ile ördüm. Çünkü yumuşak bir işçilik istiyordum. Bu yüzden oldukça kalın bir tığ kullandım. Daha sonra makasa, takı yapıştırıcısına, daha büyük bir kristale ya da bir düğmeye veya bir kapamaya, yani kapatmak için hoşunuza giden herhangi bir şeye ihtiyacımız olacak. Bu durumda bileklik yapacağız. İsterseniz bir mezura ve düğümleri yapmak ve ipuçlarını gizlemek için bir yün iğnesi de kullanabilirsiniz. İşe bir miktar ip bırakarak başlıyoruz çünkü sonrasında en azından benim durumumda kapama için kristal eklemem gerekecek. Başlangıç düğümümü yapıyorum ve 4 zincir çekiyorum. Daha sonra ilk trabzanım olacak olan 4 zincirle yukarı çıkıyorum.
Tığımın üzerine ipi iki kez doluyorum. Parmağımla tuttuğum ya da başlangıç düğümünden sonra dördüncü olan zincire giriyorum. İpi çekiyorum ve ilmeği yukarı çekerek boyunu biraz uzatıyorum. Ardından 3 adet kristal boncuğu örgüye doğru yaklaştırıyorum. Kristali yaklaştırarak 2 ilmeği kapatıyorum. Ardından kristali tamamen kapatıyorum. Diğer 2 ilmeği daha kapatıyorum. Üçüncü ve son kristali de yaklaştırıyorum. Ve son 2 ilmeği de kapatarak işlemi bitiriyorum. Bir zincir ekliyorum. Şimdi ipi iki kez tığa dikkatlice doluyorum. Ve ardından işlediğimiz birinci ile ikinci kristal boncuk arasına yavaşça giriyorum. İpi alıyorum. İşi biraz düzeltiyorum. Şu anda tığ işi yapmaya devam ediyorum. Elimdeki 3 adet kristalimi alacağım. Aslında şu anda onları tamamen başka bir renkte kullanıyoruz. İlk kristalimi kendime doğru iyice yaklaştırıp iki küçük düğmemi dikkatlice kapatıyorum. İkinci düğmeyi daha yakına getirip iki küçük ilik kapatıyorum. Üçüncüsünü yaklaştırıyorum ve son ikisini kapatıyorum. 4 zincirle yukarı çıkıyorum. İpliği kancaya iki kez geçirin içeriden. Burada gördüğünüz gibi asıl mesele burada yatıyor. Buradan giriyorum. Yani tığda zaten iki kez iplik var. Tam buradan giriyorum. Tam olarak az önce üzerinde çalıştığımız o noktayı şimdi tekrar ele alıyorum. O yüzden tekrar yapıyorum çünkü her şey gevşedi. İçeri girdikten sonra ipimi alıyorum. 3 kristali daha yaklaştırıyorum. Bir zincirle yukarı çıkıyorum. Ardından tığa iki kez iplik doluyorum. Ve en yüksek noktaya yerleştirdiğimiz birinci ve ikinci kristalin arasına giriyorum. Yani tığ ile ilmek arasında temel olarak iki kristal kalmalıdır. İpliği alıyorum, biraz geriyorum ve gidip 3 kristal alıyorum.
Ve iliklerin kenarlarını ikişer ikişer içine birer kristal yerleştirerek kapatacağım. Yani her kapanış için. Şimdi bir kristal ekliyorum ve tam 4 zincir çekerek yukarı çıkıyorum. Tığ ipi iki kez doluyorum. Yaptığım en son trabzanın boşluğuna giriyorum. Tığımla ipimi alıyorum ve ilmeğimi yukarıya doğru biraz çekiyorum. İşi çeviriyorum. Diğer 3 kristal alıyorum. Ve ilmekleri ikişer ikişer kapatıyorum. Her kapanışta bir kristal ekleyerek devam ediyorum. Şimdi burada bir adet zincir çekiyorum ve tığ ipi iki defa doluyorum. Ardından bu kristal ile yanındaki bu kristal arasına giriyorum. İpi alıyorum. Şimdi ipi biraz gerdiriyorum ve ardından 3 tane kristal alıyorum. Kullandığım bu kristaller tam 6 milimetre boyutunda. Belki videonun başında bunu söylemeyi unutmuş olabilirim. Yani ilmekleri yavaşça ikişer ikişer kapatıyorum. Ve her bir kapanışta araya birer tane kristal boncuk ekliyorum. Şimdi toplam 4 zincir çekiyorum. Şimdi tığ ipi tam iki kez doluyorum. Ve ardından hemen yaptığım en son trabzanın tam içine doğru giriyorum. İpi tekrar alıyorum. Uzatıyorum. Ve bir kristal ekliyorum. Kapattığım her ilmek çiftine bir kristal ekliyorum. Bir zincir çekiyorum. Tığ ipi iki kez doluyorum. Tığdan başlayarak ikinci kristalden sonra giriyorum, işte tanımlamak için doğru yolu bulduk. Her kapamada bir kristal ekleyerek trabzanımı ikişer ikişer ilmekleri kapatarak bitiriyorum.
Sonrasında 4 zincir çekiyorum. Zincir, tığ ipi 2 kez doluyorum. Yaptığım son trabzanın içine giriyorum. Biraz kendimi düzeltiyorum. Buradan 3 kristalimi alıyorum. Ve ilmeklerimi ikişer ikişer kapatırken her kapamada bir kristal ekliyorum. Bir zincir çekerek yükseliyorum ve örmeye devam ediyorum. Çünkü yapılacak iş aslında tamamen bu kadar. Bir kristalde bu iç içe geçmiş dalgalar oluşuyor ve son kristalleri eklemeye devam ediyorum. Sonrasında nasıl kapatıp bileklik haline getireceğimizi göreceğiz. Kristal buraya kadar 17 santimetreye kadar geldi. Benim durumumda buraya kadar geldim. Peki nasıl bitiriyorum? Nasıl başlamıştım? Aslında zıt renkte 3 kristalle. Aslında 3 kum rengi kristalle başladım. Sonrasında 6 tane ekledim, renk değiştirdim ve 6 tane daha ekledim. Tekrar renk değiştirdim ve 6 tane daha, tekrar renk değiştirdim ve 6 tane daha, tekrar renk değiştirdim ve 6 tane daha. Başlangıçtakiyle aynı renkten 3 tane ile bitiriyorum. Şimdi kristali yerleştirmek için ilmek oluşturacağım. Bu yüzden yukarı çıkıyorum. Şimdi bileziği kapatıp ilik açacağım. 3 zincirle yukarı çıkıyorum. Daha sonra gidip kristali geçirebileceğim kadar zincir yapıyorum. O 6, hadi 6 ile deneyelim. Son kristalden başlayarak 3 numaralı zincire giriyorum. Ve bir sık iğne yapıyorum. Ardından ilmek kaydırmalarıyla kristale yaklaşıyorum. Şu anda buraya sağlam bir güvenlik düğümü yapıyorum ve işlemi bitiriyorum. İpi kesiyorum, çekiyorum. Güvenlik düğümünü yaptıktan sonra daha küçük bir tığ alıyorum. Önce ipi arkaya geçirerek işin arka tarafına taşıyorum. Ve sonra birkaç güvenlik düğümü daha yapıyorum.
3-4 düğüm attım. Ardından yapıştırıcı süreceğim ve ipi keseceğim. Şimdi ise iğneyi alıyorum ve kristalimi geçiriyorum. Tığımı tekrar alıyorum. İlk uygun ilmekten ipi alıyorum. Ardından ilmek kaydırmalarıyla ilerliyorum. Kristallere ulaşana kadar. Ve diğer tarafta yaptığım işlemi tekrar edeceğim. Ardından bir damla yapıştırıcı süreceğim ve yapıştırıcı kuruduğunda tekrar görüşeceğiz. İşte bilekliğimiz tamamlandı. Gerçekten çok kolay, çok kolay. Sadece zincirlerden oluşuyor. Tabii ki çok uzun trabzanlar gördünüz mü? Videonun başında ona uygun kolyesi de var. Ölçülerle ilgili olarak. Bilekliği şimdi ölçüyoruz. 18 santimetre, kolye ise 48 santimetre. Yani bir kolyeden çok bir kolye ucu gibi. Gerçekten, gerçekten çok kolay yapılabilecek iki proje ve bence çok etkileyici. Ve bugünlük videomuz burada sona erdi. Umarım size bir fikir daha verebilmişimdir. Ve isterseniz yorumlarda ne düşündüğünüzü bana bildirin. Eğer videoyu beğendiyseniz bana bir beğeni bırakın ve paylaşın. Ayrıca henüz abone olmadıysanız kanalıma abone olmanızı ve yayınlayacağım her yenilikten haberdar olmanız için bildirim zilini açmanızı öneririm. Ayrıca bilgi kutusunda tüm sosyal medya hesaplarımın linkini bırakıyorum. İsterseniz orada da sizi bekliyorum. Herkese hoşça kalın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.